Mekke-i Mükerreme'de bir gül. Yüzü dolunay gibi parlak. Teni pembeye çalan beyaz renginde. Saçları hafif dalgalı. Açık renkli ve hilal kaşlı. İki kaşının arasında bir damar öfkelendiğinde şişen. Mekke-i Mükerreme'de bir gül. Saçları omzuna düşer, sakalı gür, gözleri kara üzüm gibi siyah. O siyah gözleri daima yerde. Gökten daha çok yere bakar, bakışları düşünceli. Boynu gümüş beyazlığında, fil dişinden yapılmış bir suret gibi. Ashabının ardından yürür ve benim arkamı meleklere bırakın der. Bir şeye hayret ettiğinde elini çevirir. Konuştuğunda ellerini bir araya getirir. Öfkelendiğinde yüz çevirir. Sevindiğinde hafifçe gözlerini kapar. Gülmesi tebessüm, o gülünce dişleri dolu taneleri. Mekke-i Mükerreme'de bir gül. Yüzünde azamet ve hakimiyet. Tane tane konuşan. Sesi gür, teri gül. Geçtiği sokaklarda gül kokusu bırakan. Giyimi sade. Çoğunlukla sırtında bir ihram. En çok sevdiği renk sarı ve beyaz. Yediği yemek, ateşin üzerinde unla karıştırılan öğütülmüş yulaf, biraz zeytinyağı, biber, baharat. Sofrada oturuşu hamdle, şükürle. Bir gül. İkinci yurdu Medine.
Medine-i Münevvere'de bir gül. İnsanlık aleminin en şereflisi. İmam hakikatlerinin merkezi. İhsani tecellilerin turu. Rahmani sırların iniş yeri. Memleketi Rabbaniye'nin seması. Peygamberler gerdanlığının ortasındaki en büyük mücevher. Peygamberler kervanının öncüsü. Bütün varlıkların en üstünü. İzzet sancağının sancaktarı. Ezel sırlarının şahidi. İlmin, hilmin ve hikmetlerin kaynağı. Yerle gök alemlerinin göz bebeği. İki cihanın ruhu. Dünya ve ahiret hayatının gözü. Medine-i Münevvere'de bir gül. Aslın ve asaletin nurlu ağacı. Yaratılışta insanların en üstünü. Cismani suretlerin en mükemmeli. Asıl mülk ve gerçek nimetin, göz kamaştırıcı güzelliğin ve yüce rütbenin sahibi. Kalplerin tabibi ve ilacı. Bedenlerin afiyet ve şifası. Gözlerin nuru ve ışığı, asırlarca sevilen, yeniden sevilen, taptaze duygularla sevilen, en seçkin makamlara layık olan, en büyük dost, en şerefli sevgili, Abdülmuttalib'in torunu Abdullahoğlu Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Medine-i Münevvere'de bir gül, ona sevdalı, her şeye rağmen ona sevdalı. Milyarlarca bülbül, sevinç bayrak açmış her sinede. Çünkü o gül hala Medine'de.